Arkadaşlar hepinize saygı sunuyorum. Kaos kavramını hayatımızda çok gördük biz. Belki genç jenerasyon özellikle AK Parti ile beraber bunu hayatından çıkardı ama bunu bizim nesil özellikle çok yaşadı, çok gördük. Kaostan beslenen bir kesim var Türkiye'de. Şu anda muhalefet tam da böyle yaşıyor. Nasıl yaparız da kaotik bir ortam oluştururuz, buradan istifade ederiz diye bir siyaset yürütmeye çalışıyorlar. Bakın şu anda H D P ne yapıyor? Elektrik faturalarını bahane ederek özellikle etrafı terörize etmeye çalışan bir tarz denemeye çalışıyor. Aynı şekilde C H P de onlara ayak veriyor, destek veriyor. Bunlar ayıp şeyler. Söyleyeceğiniz sözünüz yoksa, projeniz yoksa, millet adına herhangi bir programınız yoksa ancak bunu yaparsınız. Bunların işi gücü bu. Bugüne kadar hep böyle götürdüler ve böyle götürdükleri için de milletten habire ders aldılar, demokrasi tokatı yediler. Şimdi yiyecekler. Bakın arkadaşlar, özellikle şu Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili bir tartışma gündemde. Hepimiz takip ediyoruz, görüyoruz bunları. Suni bir tartışma. Üstelik bu tartışmayı çıkaran kim? Daha önce üç yüz altmış yedi garabetini ortaya atan bir şahıs. Efendim, bunlar öteden beri hukuk garabetlerini milletin önüne koymuşlardır. Onun üzerinden aslında hakikatte hukukun öngörmediği şeyleri dayatmış, hayata yansıtmışlardır. Şimdi böyle olmayacağını gördüler ama buna rağmen bir teviye bu halleri devam ettiriyorlar. Efendim, üçüncü defa Cumhurbaşkanı seçilebilir mi? Arkadaşlar, anayasada hüküm çok açık. Yeni sistemde, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bir cumhurbaşkanı iki defa üst üste seçilebilir hükmü var. Yeni sistemden bahsediyoruz. Parlamenter sistemden bahsetmiyoruz. iki bin on yedide bir anayasa değişikliği yaptık ve orada ilgili madde değişti. O madde yeniden kayda geçti. O maddede de iki dönem Cumhurbaşkanı seçilebilir hükmü var. Öyleyse bir dönem seçilmiş Sayın Cumhurbaşkanımızın ikinci dönem seçilmesinin önünde hiçbir hukuki engel yoktur. Zaten uluslararası hukuk normları da çok net bir biçimde kayda geçiyor ki bir değişiklik varsa, bir metinde değişiklik varsa bir hukuki metinde eskiye şamil olabilmesi için, eski hükmün de cari olabilmesi için bir not düşülmesi şarttır diyor. Burada öyle bir şey yok. Hukukçular bu konuda çok net fikir ifade ediyorlar. Siz daha önce hukuku iğdiş etmiş, alt üst etmiş bir ismin sözünü Efendim hüküm ifade eder hale getirirseniz ortaya bir garabet çıkar. Komik duruma düşüyorsunuz. Hep böyle yaptılar, hep komik duruma düşürdüler ve milletin de büyük bir tepkisini aldılar. Şu anda da aynı şekilde bir tepki üzere millet. Yaptıkları bu maalesef. İşleri bu çünkü. Şimdi bakın, buradan İstanbul'a gideceğim. İstanbul'da yakın zamanda bir büyük fecaat yaşandı. Neydi o? Bir kar yağdı. İstanbul karın altında kaldı. İstanbul'u yönetenler, Büyükşehir Belediyesi resmen amiyane ifadesiyle çuvalladı, beceremedi, başaramadı. Ve ben burada defaatle altını çizdim ki ya arkadaş, belediye başkanlığı elbette ki hususi bir meziyet ifade ediyor. Bir de eğitim de gerektiriyor. Yoksa böyle bir maharetiniz, olanlardan öğrenin. Ve örnek vermiştim. Gelin bizim Erzurum'da karla mücadele nasıl yapılıyor bunu görün, öğrenin demiştim ben. Ona gelmediler. Efendim deprem bahanesiyle kaymaya geldiler. Ama efendim siz karla nasıl mücadele ediyorsunuz diye bizim Büyükşehir Belediye Başkanımıza sormadılar. Sonra ne oldu? Kamuoyunda itibarları sıfıra müncer oldu. İşte bu hali ortadan kaldırabilmek için şimdi farklı atraksiyonlar peşindeler. Kaotik bir takım efendim denemeler peşindeler. Bakın bir örnek vereceğim size. İstanbul <clears throat> İstanbul'da Süleymaniye'de yaşanan bir inşaatla ilgili. İlim Yayma Vakfı'nın inşaatı. Bir açıklama var. Açıklamayı olduğu gibi sizinle paylaşacağım değerli basın mensupları. Sonrasında da değerlendirmemi yapacağım. Lütfen şuna dikkat kesilelim. Açıklama aynen şöyle. Kamuoyuna duyuru. Süleymaniye'deki yurt inşaatımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından hukuki mesnetten yoksun bir şekilde mühürlenmiştir. İstanbul Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'nun kararına uygun bir şekilde sürdürülmekte olan inşaat ile alakalı projenin denetim yetkisi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde değildir. Vakfımız ilgili kurumları göreve çağırarak alınacak kararlar doğrultusunda söz konusu inşaatla ilgili gerekli adımları atacağını açıklamış ve bu kapsamda alınacak karara kadar zaten inşaatımız durdurulmuştur. Yani kendi rızasıyla inşaatı durdurmuş bir vakıf var. İnşaatı durmuş. Kendisi ilgili kurumları vazifeye davet etmiş. Gelin birlikte görüşelim. Alacağımız karara göre de devam edelim. Şimdilik inşaatı durduruyorum demiş. İnşaatı durmuş bir halde. Efendim, bu çerçevede yurt inşaatı hukuki ve teknik prosedürlere uygun olduğu halde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hukuka aykırı olarak ve yetki gaspı yaparak mühürleme işlemi yapmasına anlam vermemiz mümkün değildir.
Ben anlam veriyorum, şimdi izah edeceğim. Mevzu bahis Süleymaniye ise çatışmacı bir tavır değil, İşbirliğini önceleyen bir anlayış faydalı olacaktır. Politik çıkarların değil, tarihi bilincin esas alındığı bir bakış açısına ihtiyacımız olduğu açıktır. Tüm paydaşların aynı zeminde ve iyi niyetle hareket ettiği bir ortamda her sorunun Süleymaniye'nin yararına olacak bir şekilde çözüleceğine inancımız tamdır. Kamuoyuna duyurulur. İlim Yayma Vakfı. Şimdi arkadaşlar, buna bir anlam veremiyoruz diyor ya vakıf. Ben veriyorum. Olay şu. İstanbul'u kar altında bırakan, o esarete mahkum eden anlayış aklı sıra bu neviden kaotik çıkışlarla kendine yol bulmaya çalışıyor. İtibarını efendim yeniden devşirmeye çalışıyor. Bu mümkün değil. Siz İstanbul'da insanlar bir huzur haldeyken eğer bir lokantada İngiliz Büyükelçi ile keyif çatıyor iseniz İstanbul'u bunu unutmaz. Hele hele bu neviden iyice milleti galeyana getirecek, milletin ayranını kabartacak ve vicdanları yaralayacak hükümler koyarsanız orta yere, eylemler koyarsanız orta yere, iyiden iyiye itibarınız sıfıra müncer olur. Bunları yapmaya gerek yok. Ayıptır. İnsanda bir miktar vicdan olur, hukuka saygı olur. Ve ben bunu şunu söylüyorum hep arkadaşlar, burada kaç defa altını çizdim. Eğer bunların eline imkan geçti, Sayın Cumhurbaşkanımız gibi efendim millet nezdinde itibarları yüksek olsa, samimi söylüyorum ki milleti dışarı çıkarmazlar. İnsanlara hayat hakkı tanımazlar. Böylesine bir hal var. İşte eylemleri ortada, yaptıkları ortada. on bin, on bin üzerinde insan işine son vermiş bu belediye. Hukuksuz bir şekilde. Hiçbir orta yerde gerekçe gösterilmeden insanları işinden, aşından, evinden, barkından, ekmeğinden etmiş. Şimdi geldiğimiz noktada da böylesine ucuz efendim nümayişler, gösteriler yapar hale gelen. Bu, bunlar ayıp şeyler. Niye bunu yapıyor? Dedim ya, kaostan bunlar besleniyorlar. Muhalefetin anlayışı bu. Özellikle H D P'nin ve H D P'nin peşine takılmış olan C H P'nin yaklaşımı bu. Bunu da millet görüyor, millet telin ediyor bu yaklaşımı, kınıyor. Biz de tabii ki öyle. Arkadaşlar, yapılmaması lazım. Biz ne yapıyoruz? Biz arkadaş millete daha huzur fazla nasıl gelir bunun gayretindeyiz. Evet, ekonomik sıkıntılar var. Burada kaç defa söyledim ben.
Bunları yaşıyoruz. Bunlar insanların hayatına yansıyor. Bundan dolayı insanlarda sıkıntı var, huzursuzluk var. Eyvallah. Bize düşen ne? Siyasetçiler olarak bunu izale edebilmek. Bakın elektrik faturalarına dönük Sayın Cumhurbaşkanımızın efendim talimatı var. Bakanlığımızın çalışmaları var. Daha iyiye nasıl getirebiliriz diye bir gayret var ve yakın zamanda inşallah çok daha milleti rahat ettirecek bir formül çıkacak ortaya. Doğalgazla ilgili hakeza böyle. Hepimiz buna gayret sarf etmeliyiz. Buna dönük teklifler yapmalıyız. Tabii ki tenkit yapalım ama teklif de yapalım. Hep söyledik biz. Teklif yok. Tenkit bile yok. Sadece sadece ne var? İnsanları galeyana getirebilme yaklaşımı var. İstanbul Büyükşehir, efendim İstanbul C H P İl Başkanı da tıpkı H D P'liler gibi milleti sokağa çağırır bir yaklaşım sergiliyor. Bunlar ayıptır. Bunlar bir siyasetçinin bulunduğu zemini yok etmeye çalışmasıdır. Siyasetçi kaostan değil, birikimden yukarı çıkar. Aksi halde efendim nispi bir efendim başarı varmış gibi görünse de bir anda zemine çakılır, neye uğradığını şaşırır. Zaten hep böyle oldu bunlar. Bakın iki bin ikiden bu yana girdikleri her seçimi kaybettiler. Yine kaybedecekler. Şimdi biz bugün ne yapıyoruz? Bakın arkadaşlar, bugün Erzurum'da iki tane devlet hastanesi açmışız biz. iki bin beş yılında. İki ilçemizde devlet hastanesi açmışız. Burada basın mensubu kardeşlerimden Erzurum'u çok yakından ta-, yak-, yakinen takip eden arkadaşlarım var. Onlar da Erzurum zeminini bilirler. İlçelerimizin mikyasını, ölçüsünü, nüfusunu bilirler. Coğrafi efendim büyüklüğünü bilirler. İki tane küçük ilçemiz. Biri Şenkaya, biri Olur. Nüfus kesafeti de düşüktür buranın. Efendim coğrafi büyüklüğü de düşüktür bu iki ilçenin. Ama biz buralarda ne yapmışız? Sağlık ocağı değil arkadaşlar. Devlet hastanesi açmışız. iki bin beş yılında. Bütün ülkede bunları yapmışız. O yüzden bizim zihin kompartmanımızda bu var. Hizmet var, yatırım var, üretim var, istihdam var. Bunun için ne yapabilirizin gayreti var. Bütün bakanlıklarda böyle. Sağlık Bakanlığımız da en başından beri çok özel bir çalışma yapıyor. Allah razı olsun bizim bakanımız Erzurumlu. Efendim Recep Akdağ Bey zamanında çok ciddi yatırımlar yapıldı. Şimdi bugünkü bakanımız da böyle. Bir büyük gayret üzere. Bakın şu anda hep beraber yaşıyoruz Covid sürecini. Buna rağmen en iyi götüren ülkeyiz biz. Bütün dünya Resmen mefluç hale gelmişken, sağlık sistemi bakımından söylüyorum, biz gayet iyi götürüyoruz. Niye? Sağlık Bakanlığı'nda yetkin bir isim var. Donanımı yüksek bir isim var. Kadrolar öyle. Bundan dolayı da bakanlığımızı tebrik ediyorum. Ve özellikle bu iki devlet efendim hastanesinin açılması, açılma yıl dönümünü de canı yürekten kutluyorum. Bugün bir başka kutlama yapacağım arkadaşlar. Cumhur İttifakı'nın esaslı parçası Milliyetçi Hareket Partisi'ni tebrik ediyorum. Niye? Efendim bundan elli üç sene önce Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi olan, öyle kurulmuş olan parti Milliyetçi Hareket Partisi şeklinde ismini değiştirdi ve genel başkan olarak da Alparslan Türkeş seçildi. Bundan dolayı Milliyetçi Hareket Partisi'ni elli üçüncü yılında canı yürekten tebrik ediyorum ve Cumhur İttifakı'na gözümüz gibi baktığımızın altını çiziyorum. Biz diğerleri gibi yapmıyoruz arkadaşlar. Bakın diğerleri ne yapıyorlar? Cumhurbaşkanlığı adaylığını bile açıktan efendim ifade edemiyorlar, terennüm edemiyorlar. Biz öyle değil. Sayın Bahçeli açık açık çok net bir biçimde Sayın Cumhurbaşkanımıza dönük adayımızdır demiş en başından beri, şu anda da aynen o düşüncesinde sabit kadem haldedir. Bir başkası arkadaşlar Yılmaz Öztuna diye bir özel isim, tarihçi bir isim. Onun da ölüm yıl dönümü. Ondan da çok faydalandık. Dimağımızı onunla besledik. Tarihi efendim vesikaları, tarihi belgeleri ondan çok öğrendik. Onu da ölüm yıl dönümünde rahmetle, minnetle anıyorum. Size teşekkür ediyorum. Sual varsa alırım efendim.
Bu elektrik fiyatlarının e, kamulaştırmayla, yani da, elektrik dağıtımının kamulaştırmayla ucuz elektriğe ulaşımın da kolaylaşacağı e, belirtiliyor bazı dernek ve siyasi partilerce. E, bir kamulaştırma söz konusu olur mu hükümetin düzenlemesinde, e, dağıtım konusunda? Sizin değerlendirmeniz ne olur?
Şimdi efendim bu kamulaştırma ile ilgili çalışma nedir onu bilmiyorum. Ancak çok net bir şey söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Enerji Bakanlığımız özel bir biçimde elektrik fiyatlarındaki bu artışı aşağıya çekebilmek için ne yapılabilirin çalışması içerisinde. Kamuoyuna yansıyan dört formülden bahsediliyor. Zaten yakın zamanda biliyorsunuz konutlarda özellikle iki yüz on metreküpe kadar olan elektrik, kilowatt saate kadar affedersiniz olan elektrikte indirimli tarife uygulanıyor. Bu daha yukarı çıkarılabilir mi? Onun gayretindeler. Başka formüller de var. Dolayısıyla şu söylediğiniz formül buna çalışılıyor mu onu bilmiyorum. Ama derdimiz milletimiz. Millet daha huzurlu halde yaşasın diye ne yapılabilirim bir gayreti var. Elektrik fiyatlarında da bu anlamda bir düzenleme mutlaka yapılacaktır. Evet efendim.
Ee, İbrahim Bey, Sayın Kemal Kılıç, e, Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması oldu. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için dedi ki e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik karşıma çıksın ifadesini kullandı. Bu ifade de şöyle algılandı. Kendi adayı olduğu ve karşısına da Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkması yönünde algılanmıştı. Dün benzer bir soru kendisine yöneltildiğinde e, herkes aday olabilir. İşte İYİ Parti'den de aday olur, C H P'den de aday olur şeklinde bir ifadesi oldu. Siz bu tartışmayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi efendim ben şöyle değerlendiriyorum. Keşke mertçe, delikanlıca, siyasetin hakiki anlamıyla hayat bulacağı şekilde insanlar çıksalar, ben adayım diyebilseler. Bakın adayım diyemiyor. Sadece bilinçaltını açığa vuruyor. Karşıma çıksın diyor. Bu bilinçaltında bir adaylık olduğunu ortaya yere koyuyor. Ama korktuğundan, ürktüğünden efendim partnerlerim nedir? Millet İttifakı'nın diğer parçaları, İYİ Parti acaba bana bir fırça atar mı? Bu sözümden dolayı bir rahatsızlık doğar mı diye korkuyor, ürküyor. O yüzden de ikircikli bir tavır sergiliyor. Ya böyle bir siyaset olur mu arkadaşlar ya? Böyle bir yaklaşım olabilir mi? Sözüm ona Türkiye'nin ikinci büyük partisinin genel başkanı adayım demekten imtina ediyor. Korkuyor. Kaç defa söyledik arkadaşlar, eski sistemde genel başkanlar başbakan olmak için yarışırlardı. Partisi kazanırsa gidip Cumhurbaşkanından başbakanlık vazifesini alırlardı hükümeti kurmak üzere. Şimdi partiler ne yapması lazım? Eğer ittifak yapmışlarsa ittifakın gereği adayını hemen açıklaması lazım. Bakın Sayın Devlet Bahçeli bizim adayımız Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır deyip en başından beri bir açıklama yaptı. Peki Millet İttifakı ne yapıyor kardeşim? Yani içlerinden bir tanesi çıkıp ben genel başkanım, bu ülkeyi yönetmeye talibim diyebiliyor mu? Diyemiyor. Şimdi Kılıçdaroğlu karşıma çıksın diyor Cumhurbaşkanımız için. Peki net orada sabit kadem et, çıktı ki arkadaş ben adayım diyemiyor. Korkuyor. Kimden? İYİ Parti'den. Korkuyor. Kimden? H D P'den. Korkuyor. Kimden? O kadar yamalı bir bohça ki bu Millet İttifakı diğer partnerlerinden, diğer ortaklarından <laughs> çekindiği için söyleyemiyor bunu. Kaldı ki sen defaatle Cumhurbaşkanımızın karşısına çıkmışsın, habire yenilmişsin. Bir daha çıksan bir daha yenileceksin. Onu bütün dünya biliyor, sen de biliyorsun. Çık da görelim. Buradan açık meydan okuyoruz. Çıksın adayım desin, karşısına Sayın Cumhurbaşkanımızın. Şuradan çok net bir biçimde söylüyorum. Peşinen daha ilk turda ezilecek bir sonuç çıkacaktır Kılıçdaroğlu için. Çıkamazlar. Aday dahi olurum diyemiyor. Bakın zihninden geçirdiğini aşikar ediyor. Şaşırıp orta yere koyuyor. Sonrasında geri adım atıyor. Dediğim gibi korktuğu için partnerlerinde.
Teşekkür ediyorum efendim.